Koy yenge, tulumba koyma da herhalde yanı. Şundan alayım. Tulumbana koyalım da şunu koyma.
Adım Derya Özdemiş. Şölen Pastanesi'nin sahibiyim. Koronavirüs dolayısıyla işlerimiz bayağı düşüşteydi. Ramazan dolayısıyla işlerimiz bayağı artışa geçti. Bayanlar evde kendileri yapmayı tercih etmeyip artık gelip bizlerden alıyorlar. Ramazan ayı dolayısıyla bayağı bir toplu satışlarımız da var. Servislerimiz var. İşlerimiz düzene girdi çok şükür. Özellikle koronavirüs dolayısıyla altmış beş yaş üstü gençlerimiz sokağa çıkamadığı dolayısıyla bizlere sipariş veriyorlar. Biz evlere hizmet ediyoruz. Kaman'da en çok giden ürünlerimiz cevizli baklava, çeşitlerimiz, şekerpare, tulumba, süt, güllaç, börek, bu tür şeyler daha çok gidiyor. Koronavirüs dolayısıyla işlerimiz bayağı düşüşe geçmişti. Ramazan ayı dolayısıyla işlerimiz düzene girdi. İnşallah Allah nasip ederse Ramazan bayramında da daha iyisini bekliyoruz. E, siparişle, sipariş almaya devam ediyoruz. Bayramda da toplu siparişler almaya devam edeceğiz. Siz müşterilerimizi bekleriz.
Teşekkür ederim yengeciğim. Hadi hayırlı işler. Poşette yırtılmış olsun.